Merhaba arkadaşlar, ben Oyun Zamanı kanalından Kadir. Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Clash of Clans oynuyoruz. Clash of Clans'ta nasıl kupa kasabileceğimizi bugün sizlerle öğrenmeye çalışacağız. Ee, olduğunca fazla asker yapın. Şunu bitirelim, şunu bitirelim. Bir tane büyücü alalım. Şöyle bitirelim. Hadi arkadaşlar, biz savaşa girelim. Rakip yani böyle savaşlarda ganimeti bol olsun diye saldırmanızı beklediğiniz şeyler olabilir. Mesela buna saldır. Yapsak mı? Yok. Hava savunması güçlü. Hmm, bu, bu tam benlik bir şey ya. Aynen. Tam benlik. Buna saldıralım. Evet. Kenardan ilk önce şu şeyi yok edeceğiz. Bombacı. Hemen şuradan şu okçuyu yok ettik mi rahat rahat bir savaş yapmaya çalışacağız. Büyücüler, büyücüler, büyücüler. Haydi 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 haydi. Haydi lan sonra belediye binasına gitmeyin bak savaşıyorsunuz ya. Belediye binası, belediye binası, belediye binası, belediye binası. Sen belediye binası ha. Belediye binası ha. Benim belediye binasını hemen yapacağım. Hemen alın o belediye binasını. Allah. Bak böyle. Şimdi hayvana doğru gidiyoruz. Evet, hayvan. Bayağı bir götürdü bizi. Şimdi Allah aferin. Şimdi hemen altmış üç iki yıldız aldık şu an. Evet, bitti. Yaklaşık olarak üç bin altı iki bin iki ve on sekiz kupa. Yıldız bonusunu aldım. Yıldız bonusunu hemen almak istiyorum. Evet.
Yine birlik eğiteceğim. Arkadaşlar ben unutuyorum bazen. Siz unutmayın. Her e, bu savaşa gitmeden önce, birliği eğittikten sonra savaşa gitmeden önce kışladan birlik eğitmeden bu savaşa gitmeyin. Yoksa beklemek zorunda kalıyorsunuz. Çok kolay oluyor yoksa öyle yaptığınız zaman. Evet. Klanı şimdi size bir, bir şeyler daha söyleyeceğim. Size bir ipucu vereyim. Ee, yapmanız gereken tek şey şu. Okçu kulelerine yüksek bir şekilde basın. Artı topu basın. Büyücüye basmanıza hiç gerek yok. Aynı kuvveti verecektir. Havanlara zaten basacağınız şeylerden ilk birincisi olmalı. İksir depolarını ve altın depolarını ve de şu iksir toplayıcısı ve altın madenlerini de yükseltin. Eğer levelinizi yükseltmek, hemen yükseltmek istiyorsanız hmm, bunun için yükseltmenize çok çok gerek var. İksir deposu. Aslında belediye binasını yedinci seviye yapacağım. Bu seviyede gelecek olanlar şu hangileri de şu gelecek. Da kara iksir gelecek. Savunmadan havan gelecek. Bomba gelecek. Hava savunması gelecek. Ama duvar, okçu, top. Sonra geliyor bu da. De bomba da geliyor. Tesla da geliyor. Ordu olarak şu Barbar Kral, Kışla geliyor. Sonra şu geliyor, şu geliyor. dokuzuncu seviyede de işte Okçu Kraliçe geliyor. Bunun için yani büyük bir çabaya sarf etmeye gerek yok. Her zaman yükseltme gerekli. Bir de şunu, şundan yükseltelim. Ee, bir ipucu daha vermek istiyorum. Eğer levelinizi hemen yükseltmeye çalışar, çalışmak istiyorsanız Şu klanları arayabilirsiniz. Rec and Live. Bir dakika. Şöyle yok. Bir dakika. Hmm. Birincisi galiba. Şurada bir yerde vardı. İkincisi galiba. Evet bu. Bunun gibi şeylere katılın. Ve go and go. Ya bakalım. Bakın. Bu full dolu zaten. Şöyle yüksek olanlar var. Bir dakika onu göstereyim size. Evet bu. Yalnızca davetliymiş bu. Diğer işaretini ekliyorum. Bakın. bin dört yüz on beş bağış yapmış. Sonra dört yüz elli bin sekiz yüz altmış dört. Buna katılabilirsiniz. Şimdi kişi alıyor. kırk beş şöyle bakalım. Bunda bir şey yok fazla. Secure and run. Run. Şuna bir dakika. Bir yerde bir tane daha bağış yapan klan olacak. Evet, şuydu galiba. Hayır. Bir tane olacaktı. Rec and run. Hala bende göstermiyor. Neyse arkadaşlar, şey yaparak benim aradığım klanları arayarak katılabilirsiniz. Evet, daha yüksek ben iki bindi. Ama ben kupayı düşürdüm. Çünkü yüksek kupada olduğu zaman yüksek levelli adam e, klanlar gelebiliyor. Yüksek levelli klanlar da sizin e, takımınızdaki şeyi hem sizi bütün sizi hemen yıkabile, yıkabilme e, olasılığı yüksek. O yüzden kupanızı öyle fazla yüksek yapmayın. Ben kupayı e, şey olsun diye aldım. Şu elmas dört yüz elli tane verdiği için bir iki bin yapmak istedim. Yaptım. Siz de yapabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle kanalıma abone olmayı unutmayın. Bunun gibi bunun gibi videoları tekrar görebilirsiniz. Kendinize iyi bakın.